YASİN Kaya muhtar adaylığını açıkladı. Şefaatli'nin tanınan ve sevilen simalarından Yasin Kaya iki bin yirmi dört yerel yönetim seçimlerinde Yeni Mahalle'den muhtar adayı olduğunu açıkladı. Yerel yönetim seçimlerine beş aydan fazla bir zaman olmasına rağmen Şefaatli'de yerel seçim atmosferi ısınmaya başladı. Peş peşe gelen muhtar adayların açıklamaları ilçeyi heyecanlı bir atmosfere sokarken muhtar adayları şimdiden saha çalışması başladı. Yeni Mahalle'den adaylığını açıklayan ilk isim Şefaatli'nin tanınan ve sevilen simalarından Yasin Kaya oldu. Yasin Kaya Kabakini postasına verdiği demeçte şunları söyledi. Muhtar adaylığımı açıklıyorum. İnşallah halkımız takdir eder, bizlere mührü almayı nasip ederse, çok güzel ve herkesin faydalandığı bir muhtarlık dönemini hep beraber yaşayacağımızı umut ediyorum. Şimdiden tüm vatandaşlarımızdan, dost ve akrabalarımızdan destek beklediğimi ifade etmek istiyorum dedi. Seçim sürecinde halkın gönlünü fethetmek için çalmadık kapı, sıkılmadık el, dokunulmadık yürek bırakmayacağını söyleyen Kaya, şunları söyledi.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Güzel ilçemiz, şirin ilçemiz, Şefaatlimizin güzel mahallesi Yeni Mahalle'den hepinize hayırlı günler. Bugün Yeni Mahalle'de Allah izin verirse Yeni Mahalle muhtar adayımız Sayın Yasin Kaya abimle adaylığını açıklayacak. Adaylığına doğru, adaylığına doğru giden yolu kendisi bizlere anlatacak. Biz de Yasin abiye şu soruyu soracak Allah izin verirse. Yasin Kaya kim Yasin abi?
Ya, Yasin Kaya, e, Sarıkent, bin dokuz yüz altmış doğumlu.
Evet. Evet.
İlk ve orta okulumu Sarıkent'te e, tahsilimi yaptım.
Evet.
Liseyi e, Şefaatli Lisesi'nden mezun oldum.
Evet. Evet.
E, mezun olduktan sonra tabii kamu kuruluşuna, yani eski adı köy hizmetleri, şimdiki adı ise özel idare olan e, devlet kuruluşunda e, çalıştım.
Evet.
yirmi altı yirmi yedi yıl orada hizmet verdim.
Evet.
İlçeme, köylerime, e, köy hizmetlerinden emekliyim.
Evet.
E, ve
Önce abi, önce neydi dedin abi? Önce e, sizin kurumun ismi neydi ilk başta?
ilk başta köy hizmetleri, sonra da e, e, il özel idarelerine devredildiği için özel idare emrine girdi.
Köy hizmetleriydi. Ha, evet. En geçtiniz, evet.
Ve ondan sonra e, Yozgat'ın diğer il ve il, ilçelerinde, köylerinde ve özellikle Şefaatli'de, buradaki Şefaatli şantiyesinde, e, özel, şimdi özel idare şantiyesinde yaklaşık olarak yedi sekiz yıl burada şantiye şefliği yaptım.
Evet. Özel idarenin. Evet. Görevli yaptı, evet.
E, ve burada il, e, ilçemizin bütün e, köylerine hizmetlerim, çalışmalarım olmuştur.
Yasin abi diyorum ki ben köy bu aşağı yukarı Bu Şefaatli'de de e, bayağı ka- kaç yıldır Şefaatli ikamet ediyorsun ikamet olarak? otuz yıl var değil mi burada? otuz yıldır buradasın.
Fazla, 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 fazla.
Fazla değil mi? Ha, her yerde biliyorum bu sorunlardan değil mi?
Ha, yani Yeni Mahallenin ilk kurucularından sene yetmiş sekizde, e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında oraya ilk evi yaptırdığımızda yetmiş beşte köyden, e, yetmiş beşte yetmiş sekizde o Yeni Mahallenin ilk kurucularındanız.
Evet. Evet. Geldikten sonra evet. Evet.
Rahmetli babam oraya ilk evi, hatta bu, e, evi yaptırdığımızda e, buraya, buraya ev mi yapılır dedi. Şimdi merkezi yer oldu yani.
Evet. Ora ortada kaldı değil mi Yasin abi?
Evet, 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 evet.
Evet. Evet. Yasin abi. Bir de şu var. E, evet.
Ve aynı zamanda ben yol, aynı zamanda yol,
Yok sendika ben soracağım. Sendika başkanlığı da yapmış. Onu soracağım. Evet.
evet, Yol Sendikası'nda e, yönetiminde ve e, temsilciliklerinde bulundum.
Evet.
E, aktif bir görev. Şunu da size bir izah edeyim.
Evet.
Türkiye'de, Türkiye'de sendika, yani tabiri caizse sendika ağalığını bırakıp da emekli olan tek kişi benim.
Kestin. Şimdi ise Yasin abi Yeni Mahalle'de
Şimdi de yeni teveccühlerimize e, Yeni Mahalleden yani muhtar adayı olmaya karar verdim. E, otuz dört iki bin dört, evet, şey yaptım.
otuz Mart iki bin dört yılında mahalle idare seçimlerinde, evet.
Kafamda bazı projeler var ilçemiz hakkında.
Ama ileriye dönüp bunları anlatacağım diyor değil mi?
Ha, ha, evet, ileriye dönük bunları anlatacağım.
Şimdi <laughs> zaman zaman yavaş yavaş. Evet.
Ee, sen bir muhtarsın.
Evet.
Ee, nasıl yapacaksın? Belediye başkanı değilsin, adayı değilsin.
Evet.
Bunları nasıl yapacaksın? Siyasi bir kariyerin yok falan. Herkes, ha, evet, ben, ben bu işte biçtim.
Ben bu işte piştim geldim diyor abi değil mi? Tamam.
Devlete nasıl e, girilecek, devlet dairelerinde nasıl girişim nasıl olacak, nasıl, çevrem de var. Dostlarım, arkadaşlarım da çok.
Evet.
Onun için ben bu projelerimi gerçekleştireceğime inanıyorum. İnandığım için de adayım.
Allah razı olsun abi.